Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ee, sen ne diyorsun? Ha? Evet hoş. Şimdi bir bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrat, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şey, Muammer'in oğlu falan. Ee, şimdi Filan, şu anda evlerinde arama bir şey yapmışlar. Bir daha söylesene hocam. Diyorum ki bu ha. Muammer bin oğlu Zafer'in evet. oğlu Erdoğan'ın oğlu ve evet. yanında Ali Ağoğlu Reza Zarzak gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolculuk operasyonu şeyle şu anda evleri de yaptılar falan falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok? E, sen bunları çıkar. Ben de, tamam mı? Yok. No, Bende ne olabilir o senin para var kasada? Ondan sonra ben işi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam. Biz o. de abinle konuş. Evet. Onda böyle bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz bir yerde Evet. Bu da aynı şekilde Her işten yapılır. Bu da. ne yapalım bunları mi? baba? Nereye koyalım? Ya buralara şey yapmıştı ben de. Berat da var. Var. Onu işte. Evet. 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 Ben ya şimdi yarayı dedim. Tamam. Amcam da tamam. Ziyan işlem de var yok mu bilmiyorum da Tamam mı? Yok abi ne hemen Burak de şey yap Tamam mı Tamam, tamam. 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 yani Çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi söyleyeyim? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aranızda enişte ne falan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen yani, bir, tamam. bir şey yap. İttifat tamam. kuralım şey kadar saat 10'a kadar. Ben çünkü konuya gideceğim. Tamam. Tamam. İttifat Tamam. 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 Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber. Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. Ee, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe falan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler gel, geldi oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz? Bulabiliriz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapayım da. Tamam babacığım. Sümeyye geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Sümeğe şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş. Şimdi buraya gelecek yalnız. Tamam abicim. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam. fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Tamam. Sana yer verdiğim görevler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir, kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi e... Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. Şey, Sümeyye ne yaptı? Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Tarafı, her, her iki tarafı da Efendim? Her iki tarafı verletin. Verdi herhalde hocam. İk, i̇kisini de başlattım dedi. Tarafı. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşaltın dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. Lazım. Şimdi babacım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde bir şey yaptık. Ee, siz mi aradınız o film Yok ben aramadım. Sen aradın. Yani, Gizli numaradan aradın şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz babacım. Şöyle ki... E, bir... 30... 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, editemedik henüz. E, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çal'ın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. Ben nasıl olacağım? Hayır. babacım. Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok bir ses karıştı da olmuşum. Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Neyse nasıl şey yapıyorsanız öyle yapın. Öyle mi yapalım? E, tamam yapın yapın. Ya yani, tamamen sıfır mı kalsın baba yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya, kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le şey yapsaydın onu da oraya. Tamam yapalım. onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Allah Allah ya atlasaydım sonra şey yapardım. yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç abiye bakar mısın? Nereye baba? Tünçe. Ha? Tünçe diyorum, ya sormuşlar 10 milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse i̇şte bu kadar şeyleri konuşma şeyleri. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz hallediyoruz. Ben şimdi bu aşama gelemiyorum. Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz. Tamam ben diye dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu Yani herhangi bir şey yok. Ee, şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken, Nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu e, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, faik borcumuz vardı bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya şey konuşma açık konuşma diyorum sen. Konuşmayayım mı? Konuşma. Tamam. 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 tamam ben yani şeyin salandığı vesaire neren olursa olsun hiçbir şey yani yerine göndersin, yerine göndersin. Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altında yani. Acaba ne? koruma ekibinden mi? Yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyoruz yani. Telefonu. Bunlar i̇şte, Koruma ekibimi yapıyor? Kim daha ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama görüntülü de takip ediyorlarmış. Evet. Doğru diyorlar günler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık.